Hey Molly, ne oldu?
Hı?
İyi misin?
Evet, iyiyim. Niye ki?
Kendini kandırsan da beni kandıramazsın. Anlat bakalım. Annen yine bir şey mi dedi? Söyle.
Hayır, bir şey demedi. Gözlüklerin yok ya ondan herhalde. Genetik işte. Baba hadi yemeğini ye artık, bırak şu şişeyi.
Daha yeni başladık Molly.
Lütfen büyük anne yeter hadi.
Ne oluyor?
Hadi yemek yiyeceğiz.
Bu sevgili karıma gelsin.
Sada pa da ma pa ga ma ya ra mo ra. Sada pa da ma pa ga ma ya ra mo ra. Sa re ma re ma pa re re na. Sada pa da ma pa ga ma ya.
Molly, en çok ne zaman üzülüyorum biliyor musun sen?
Hı? Sana tatlı vermediğim zaman.
Evet. Ama sen ağlayınca ben mahvoluyorum. Hem de herkesin önünde. Sarılıp teselli de edemiyorum tabii öyle olunca.
Kunal, cumartesi çalışıyorum diye üzgün müsün?
Sen mutlu musun?
Hı? Çok mutluyum.
O zaman ben de mutluyum, tamam mı? Yeşil çay.
Yalnız benimki sütsüz olsun.
Evet.
<laughs> Güzel yakaladın.
Cidden mi? Oley be.
Cumartesiyi bırak. Ben senin için pazarları bile çalışırım gerekirse Kunal. Senin yanında cumartesi ve pazar günlerini bile feda etmeye hazırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.